Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Merhabalar. İki takıma da kendi adıma başarılar diliyorum.
Evet.
Güzel ve keyifli bir mücadele olur inşallah.
Şık paslar. Şut pozisyonu. Ceza sahasında. Fred. Alan. Tadic. Fred. Tadic. Gol pozisyonunda. Oradan şut gelebilir. Şut ve gol! Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? bir sıfır oldu skor. İlk dakikalarda ilk gol geldi. Sıfıra indi orta şansı. Bir orta bekletmeden vurdu ama top direkte patladı. Gol direğe takıldı. Büyük şanssızlık. Şut. Net gol pozisyonu ama yazamadı golü. Mutlak gol pozisyonunda topu ağlarla buluşturamadı.
Kontrataklar eğer hızlı oyuncularınız varsa her zaman rakip için çok büyük bir tehlikedir. Az önce de çok hızlı geldiler gerçekten. Ama atılan şut pek iyi olmadı.
Savunmanın arasına pas düşündü. Uzaktan vurdu. File bekçisi görev başında.
Çok uzaktan çok sert vurdu ama kaleciyi zorlayacak kadar kaliteli değil vuruş.
Orta. Samuel.
Şimdi verdi pası. Alan. Evet, gerçekten gayreti ve sergilediği oyun övgüler hak ediyor. Bir de güzel golle süsledi bu oyununu. Kaleci başarılı, gole müsaade etmiyor.
Sağdan, soldan, ortadan, orta sahadan, nereden denk gelirse yapıştırıyor şutu. Müthiş bir özgüveni var.
Tehlike büyüyor. Dzeko. Şut! Şut ve gol! Buram buram kalite kokan bir gol. Farka gidiyorlar artık. Bu golle birlikte fark iki oldu. Daha da artabilir çünkü tek kale golü var şu an sahada. Savunmanın bir anlık dalgınlığını affetmedi. Evet, skor iki sıfır. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Amrabat. kırk dakikalık bölüm geride kaldı. Güzel pas. Orta geldi kale sahasına. Yerinde bir müdahale geldi ve topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar. Pası aldı. Cılız vuruş, top rakipte kaldı. Şut! Hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Evet, iki sıfır ilk yarı skoru. İkinci kırk beş dakikada iki takım da bakalım neler yapacak. Nasıl bir futbol olacak sahada? Tüm bu soruların yanıtları Türkçe Spiker nokta com'un sunduğu mücadelede cevap bulacak. Mustafa dışarı gitti, taç. Allah. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
İlerleyemedi. Faul. Ceza sahasını ortaladı. Savunma müdahale etti ve korner. Ortası içeriye doğru.
Biraz daha genişletseler oyunu aslında daha iyi olur. Topu bir bölgede sıkıştırmanın manası yok.
Kaleye bakıyor. Attı şutu. Out.
Bir saatlik bölüm geride kaldı. Çok kritik bir müdahale. Savunma başarılı pozisyonda. Mustafa. Bir pas istemişti, şimdi aldı. Mustafa. Topla ilerliyor. Ortası içeriye. Defansın müdahalesi ortaya. Korner. Ortası ceza sahasına. Kafa vurdu. Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi.
yüzde yüz gol pozisyonunda zoru başardı.
İsabetsiz bir pas. Rakibe hediye etti topu. Attı şutu. Atamadı golü. İnanılır gibi değil. yetmiş beşinci dakika oynanıyor mücadelede. Şut mesafesinde. Vurdu, gol oldu, gol! Bu gol farkı üç yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. Skor üç sıfır. Hakem faulü hükmediyor pozisyonda. Şimdi ortaladı. Tadic topun geçmesine izin vermiyor. Kaleciyle oynadı. Maçta son bölümler artık. Markovic.
Eklenen süre üç dakika.
Fakat kaybetti topu. Zeko. Evet, bir asisti var maçta. Pas hedefi buldu. Gol pozisyonu. Bir şut. Şutu gol! Birisi bu takımı durdursun. Arda arda goller izliyoruz. Çok rahatladılar. Goller arka arkaya geliyor. Daha gol görür müyüz? Bence görürüz. Bu gol takım oyununun ve takım ruhunun kalitesini gösteren bir gol. Maçtaki İkinci golünü kaydetti. Savunma bu adama karşı çaresiz kalıyor. Durduramadılar şimdiye kadar. Böyle giderse hat-trick uzak değil bence. doksan dakikanın son düdüğü geldi ve maç sona erdi. Artık canlı yayınımızda son veda cümleleri, sesimizin ulaştığı herkese mutlu akşamlar diliyoruz. Yıllardır bu koltukta sizlere sesleniyoruz. Bizlere destek veren ve çalışmalarımızla emeği geçen herkese ama özellikle Türkçe Spiker nokta com ailesine çok ama çok teşekkür ediyoruz.